Parçada numaralanmış cümlelerden hangisinin yüklemi ettirgen çatılı bir eylem değildir? Arkadaşlar, geçişli yani nesne alabilen eylemlere R, T, tır dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri getirilerek bu eylemlerin geçişlilik derecesi artırılabilir. Bu tür eylemlere ettirgen eylem denir. Ettirgen eylemlerde genellikle işi başkasına yaptırma anlamı vardır. Ayrıca geçişsiz yani nesne alamayan eylemlere R, T, tır dediğimiz yine fiilden fiil yapım eklerinden biri getirilerek bu eylemler geçişli yapılır. Böyle eylemlere ise oldurgan eylem denir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Sabahın köründe odamıza giren annem beni ve kardeşimi okula gitmemiz için kaldırırdı. Kaldırırdı fiili bu cümlenin yüklemidir. Kaldıran kim? Sabahın köründe odamıza giren annem. Burası cümlenin öznesidir. Kimi kaldırırdı? Beni ve kardeşimi. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Bu cümlenin yüklemi kalkmak fiilinden kaldırmak olmuştur. Fiil bu yapım ekini alırken ünsüzlerinden birini kaybetmiştir. Şimdi nesneyi bulmak için yönelttiğim soruyu bu fiilin ilk haline ve bu çatı ekini almış haline sırayla yöneltiyorum. Kimi kalkmak, gördüğünüz gibi fiil başlangıçta nesnenin sorusunu kabul etmiyor, yani geçişsizdir. Kimi kaldırmak, gördüğünüz gibi fiil bu eki aldıktan sonra nesnenin sorusunu kabul ediyor. Yani bu eki aldıktan sonra geçişli olmuştur. Dolayısıyla buradaki eylem arkadaşlar ettirgen değil oldurgan çatılıdır. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım. Okula getirilen yeni sıraları öğretmenlerimiz bizlere taşıtmışlardı. Taşıtmışlardı fiili bu cümlenin yüklemidir. Taşıtan kim? Öğretmenlerimiz. Bu ifade cümlenin öznesidir. Neyi taşıtmışlardı? Okula getirilen yeni sıraları, burası cümlenin belirtili nesnesidir. Bu eylem arkadaşlar taşımaktan taşıtmak olmuş, yani T dediğimiz fiilden fiil yapım ekini almıştır. Şimdi nesneyi bulmak için sorduğum soruyu bu eylemin ilk haline ve bu eki almış haline sırayla yöneltiyorum. Neyi taşımak? Gördüğünüz gibi eylem bu soruyu kabul ediyor. Yani başlangıçta geçişlidir. Neyi taşıtmak? Eylem bu eki aldıktan sonra da neyi sorusuna yanıt veriyor. Yani yine geçişlidir. Dolayısıyla bu eyleme bu ek getirilerek eylemin geçişlilik derecesi arttırılmıştır.
Ayrıca taşıtmak eylemi başkasına yaptırma anlamı taşımaktadır. Bu nedenle buradaki eylemimiz ettirgen çatılıdır diyoruz. İşe yeni başlayan genç çocuk herkese güler yüz göstererek kendini sevdirmişti. Sevdirmişti fiili bu cümlenin yüklemidir. Sevdiren kim? İşe yeni başlayan genç çocuk, bu ifade cümlenin öznesidir. Kimi sevdirmişti? Kendini, bu ifadede cümlenin belirtili nesnesidir. Bu yüklem arkadaşlar sevmek fiilinden sevdirmek olmuştur. Yani dır dediğimiz çatı ekini almıştır. Şimdi nesneyi bulmak için yönelttiğim soruyu bu eylemin ilk haline ve bu eki aldıktan sonraki haline sırayla yöneltiyorum. Kimi sevmek? Gördüğünüz gibi eylem bu soruyu kabul ediyor. Yani başlangıçta geçişlidir. Kimi sevdirmek? Eylem bu eki aldıktan sonra da bu soruyu kabul ediyor. Yani yine geçişlidir. Geçişlilik derecesi arttırılmıştır. Dolayısıyla buradaki eylemimiz de ettirgen çatılıdır diyoruz. En yakın arkadaşları Yunus Emre'ye kötü alışkanlıklarını terk ettirmişlerdi. Terk ettirmişlerdi fiili bu cümlenin yüklemidir. Terk ettiren kim? En yakın arkadaşları, burası cümlenin öznesidir. Neyi terk ettirmişlerdi? Kötü alışkanlıklarını, burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Arkadaşlar bu eylem terk etmekten terk ettirmek olmuştur. Yani dır dediğimiz çatı ekini almıştır. Şimdi nesneyi bulduğum soruyu bu eylemin ilk haline ve ikinci haline sırayla yöneltiyorum. Neyi terk etmek, neyi terk ettirmek? Eylem yine bu soruyu kabul ediyor. Dolayısıyla ettirgen çatılıdır. Bunu da geçiyorum. Mahalledeki boş alanda top koşturan çocuklar bana çocukluğumu anımsatıyordu. Anımsatıyordu fiili bu cümlenin yüklemidir. Anımsatan kim? Mahalledeki boş alanda top koşturan çocuklar. Burası cümlenin öznesidir. Neyi anımsatıyordu? Çocukluğumu. Burası da cümlenin belirtili nesnesidir. Bu eylem arkadaşlar anımsamaktan anımsatmak olmuştur. Yani T dediğimiz çatı ekini almıştır. Şimdi nesnenin sorusunu bu eylemin ilk haline ve ikinci haline sırayla yöneltiyorum. Neyi anımsamak? Gördüğünüz gibi eylem bu soruyu kabul ediyor. Yani geçişlidir. Neyi anımsatmak? Eylem bu eki aldıktan sonra geçişlilik derecesini arttırmıştır. Dolayısıyla bu da ettirgen çatılıdır. Bunu da geçtik arkadaşlar. Bizim cevabımız 1 numaralı cümle yani A seçeneği olur arkadaşlar.